Çiftçimizi sulama sistemlerindeki yüksek elektrik faturası derdinden kurtardı. Şimdi sıra sizde. Çiftçimizin kazancına can suyu veriyoruz.
Solar Türk'le elektrik derdine, fatura derdine son.
Hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam ediyor.
Anadolu Gezginleri reklamlardan sonra devam ediyor. Efendim, İnece'ye gelinir de o güzel lezzetlerinden tadılmaz mı dedik ve bir ailenin evine misafir olduk. Efendim, sizleri bir tanıyalım öncelikle. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım önce.
Ben Sebahat Dizbağ.
Sebahat teyzeciğim, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor İnece'de hayat?
İyi, güzel. Ne istersen o var. Her şeyler yaparız.
Memnunsunuz, seviyorsunuz.
Mem memnunuz.
Doğma büyüme buralısınız değil mi?
Buralıyım, buralıyım.
Sizi tanıyalım biraz da.
Ben Emine Dizbağ. Sebahat Hanım'ın geliniyim.
Oo, gelin kayınvalide.
Koyunbaba'dan gelin geldim.
Nasıl anlaşabiliyor musunuz?
Evet.
Çok merak ettim.
Anlaşıyoruz. Anlaşıyoruz. Değil.
Dayım diye öyle demiyorsunuz değil mi?
Demiyorum. Evet.
Geçiniyoruz.
Anlaşıyoruz. Geçiniyoruz. İyi kötü geçiniyoruz.
<laughs> İyi kötü dedi.
<laughs>
Var var. Hele teyzeme bir gideyim. Teyzem hele söyle, bu gelin nasıl?
İyi be kızım, her alemin gelininin yanında iyi. Alemin kötüsü bizim kötümüz, alemin iyisi mesela. İyi.
Geçiniyoruz diyorsun.
Geçiniriz.
Geçiniyoruz. Yani yan yanayız diye bir şey böyle gizlemiyoruz.
Evet.
Yok, yok. Kaç sene geçindik bir arada. Gene bir arada sayılırız.
Şimdi aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Ya aynı evde kapılarımız ayrı.
Zor mu peki öyle?
Yok.
Hani gelinler şikayet eder ya genelde aynı evde kayınvalideyle yaşamazlar falan.
Yo, ben on dokuz sene çektim.
Çektim diyor.
<laughs> on dokuz sene yani beraber yaşadık.
on dokuz sene beraber yaşadık.
Ondan sonra ayrıldık.
Peki burada ne yapıyoruz şimdi Emine Hanım?
Şimdi ekmek yapıyoruz.
Bunun içinde ne unu var şimdi?
Normal ekmek unu.
Beyaz un.
Beyaz un.
Ne cıvık ne sıkı.
Ee, hep evde mi yapılıyor burada ekmekler?
Evde yaparız.
Herkes evde yapıyor.
Evde yapar tabii, gençler daha çok. Biz de çok yaptık. Şimdi ihtiyarlayınca yapamaz olduk.
Şimdi de gelinler kızlar yapıyor.
Şimdi gelin yapar.
Sıra yeri geldi mi hazır da alıyoruz. Hepsi yani hepsi var.
Hepsi var. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Hamurumuzu yoğurduk.
Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi kabardı. Tepsilere koyma aşamasına geldik.
Şimdi bu mayalandı, hazır.
Mayalandı. Evet.
Bir saat bekledi.
Bekledi.
Tepsiye alacağız ve pişireceğiz.
Tepsiye alacağız. Tepsilerimizde de bekleyecek.
Kabarma aşamasına geldi mi fırınımızı yakıp fırınımızı tepside de bir saati buluyor.
Tepside ne kadar bekleyecek? O da bir saat.
Evet, bir saat.
Zahmetli bir iş.
Evet, zahmetli.
Biz gene fırından almaya devam edelim.
Evet.
Ee Nazlı Hanım dedikodu sarmış, hayırdır?
Evet.
Niye geldim biliyor musun?
Niye gel?
Dayanamadım, tutamadım.
Niye dayan?
Anne, ya bu gelin ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
on altı yıldır çekiyorum dedi.
on altı demedi. on dokuz.
on dokuz sene.
on dokuz dedi. Ne çektirdin bu kadına?
Doğru. Vallahi bilmem, o bilir ne çektirdi. Ben çekmedim, çektirmedim ama.
Ne çektin abla?
Yok, çekmedim ki.
Bu Gül e, hiç nenem çektirecek bir kadın mı? Sen niye yalan söylüyorsun?
Yok, kötü bir şey çekmedim.
Onu ağzından kaçırıverdi. on dokuz sene çekiyorum dedi.
Evet, kaçtı.
Doğru.
Ne doğru?
E kaçırtırmış mı adam? Kaçmış ağzından.
Nasıl kaçırttırmış? Nasıl kaçırttırıvermiş?
Bir an çıkıverdi.
Bir an çıkıverdi.
Hiçbir andan çıkmış ağzından.
Allah Allah. Sen peki bundan çektin mi? Allah aşkına kız.
Yani artık söyledi.
Kelanam bir söyle kız.
Artık söyledi.
He, hadi söyle.
Ben, ben de çektim ondan, o da çekti benden.
Ne çektin ondan?
Ha, her şeyler çektim. <laughs> İyi de dedi, kötü de dedi, her şeyler
Hepsi oldu.
Ya buranın insanı dobra ya, değil mi?
çekti. Do tabii.
Ama az önce dedin ki kötünün iyisi.
E, doğru ha.
Elin gelininden.
Mesela alemin iyisinden fayda yok, benim kötümden fayda var bana.
Değil mi?
Tabii.
Kız ne kötülüğünü gördün? Söyle sana. Söyle.
Hangi huyunu sevmiyorsun en çok?
Her bir huyunu severim.
Hiç sevmediğin huyu yok.
Yok.
Vallahi. Harbi.
Haydi vallahi.
Neyse Hüseyin Bey, biz fazla zorlamayalım. Sonra kayınvalide gelin kavgası savaşına dönüşmesin. Aile faciasına neden olmayalım. Biz fazla kurcalamayalım.
Ya bunlar o et tırnak gibi olmuş, ana kız gibi olmuş. Hiç birbirlerinden vazgeçer mi?
Evet, öyleyiz. yirmi yedi, yirmi yedi sene oldu.
Kaç sene oldu, kaç sene? yirmi yedi sene oldu.
Ne yirmi yedi sene oldu?
Bu geleli.
Evleneli geleli.
E tamam da on dokuz yıldır orayı anlamadım.
Beraber oturduk. on dokuz yıl beraber.
on dokuz yıl beraber durduk.
He. He ondan.
Tabii.
Çekmesi ondan geliyor.
sekiz yıl oldu ayrılalı.
Ya.
Ha, siz sekiz yıldır ayrısınız.
Ayrıyız.
Tabii.
Ayrılığın acısını mı yaşıyorsun şimdi?
Yok.
Yok, kaçırıyor arada ağzından yine.
Gene bizle ilgilenirler.
dokuz yıldır kurtuldum diyor.
<laughs>
Bu ayrılık sürecinde ilgilendi mi?
Herkes rahat. <laughs>
Teyzem vallahi arada kaçırıyor gene bak gelin.
Kaçırır. Ben ana baba verirdi, kızlar giderdi.
Ha?
Şimdi anayın babayın verdiği yere kızlar gitmez.
Nereye gider?
E, kendi beğenir, kendi gider.
Allah Allah.
Tabii. Beğendiğine gider.
İstemeye de kız mı gidiyor oğlum?
Ha?
İstemeye de kız mı gidiyor?
Çikolatayı falan.
Hayır hayır, çocuk gelir ama mesela kız beğenir.
Filan çocuğa gideceğim ben der, gider.
Ben seni beğendim, gel beni iste mi der.
Devam et.
Tabii, öyle.
Evet.
Ya da alır kaçırır.
Kaçırma var mı?
Evet, kızlar kaçırıyor.
Var.
Kaçırma da var.
Atının arkasına atıp kaçırıyorlar.
Bizim buralarda at yok.
<laughs>
<laughs>
Yok buralarda öyle.
Burada eşek var.
Kaçıranlar da var. Önceden daha çok vardı kaçanlar. Şimdi yok o kadar.
Kız mı oğlanı kaçırıyor, oğlan mı kızı?
Kız, evet, kızı olanı kaçırıyor.
Kız oğlanı kaçırır, oğlan kızı kaçırır. <laughs>
Karma.
Hepsi var.
Neyse, şimdi biz asıl konumuza dönelim abla.
Şimdilik
Ee, burada çok şükür virüs de yokmuş, doğru mu?
yok.
Neden?
Köyümüzde inşallah ama bilmem, hayırlısı olsun.
Her şey doğal olduğu için kasabada, her şey organik olduğu için.
Evet.
Şimdi tepsiye koyduk. Ee, bu böyle mi kalacak? Bunu yoksa böyle...
Yapacağız ekmeklerimizi.
Niye tepsiye?
Yani bunu
Kabarma aşaması.
O tepside neden bekliyor? Onun özelliği ne abla?
O orada olacak o, ondan sonra fırına atılacak.
Fırına atacağız.
Nasıl olacak? Tepsi mi olduruyor?
Ay,
Kabaracak. Ekmek
ha,
kabaracak ekmek.
kendi mayalı, maya seviyesine gelecek.
mayaya gelecek tepsinin içinde. Peki bunu e, böyle sermeyeceğiz mi
Ay, o kendi kendine
Dolduracak.
iyice?
yayılacak o.
Yok, kendi kendine
Ya abla ben
Böyle kalacak.
dolduracak.
dayanamıyorum artık, gidek. Nerede fırın?
Fırın dışarıda.
Ben fırına gidiyorum Nazlı Hanım, siz devam edin, ben fırına gidiyorum.
Dışarıda. Tamam.
Yok dur, biz de gidiyoruz.
Yok yok, fırına gidiyorum.
Hep beraber fırına gidelim. Sıcaklar gitti tabii.
Bacaklar gitti. Sakın ihtiyarlamayın.
Ne yapacağız ihtiyarlamamak için?
Ne bileyim ben de bilmem ne yapacağımızı.
Mecbur yaş gelince biz de ihtiyarlayacağız.
İhtiyarlayacağınız.
Ee, yaş kaç bu arada?
Benim mi yetmiş altı?
E, maşallah. Dur bir sizin yaşınıza biz gelince ne olacak? Ben de şimdi kalkamayacağım. Kimse duymasın da ben de kilitlendim burada. <laughs> Ben de kalkamam şimdi.
Yere oturamayız. <laughs>
Kalkalım mı yavaş yavaş?
Hadi kalkalım bakalım.
Birbirimize dayanıp yavaş yavaş kalkalım. Hadi.
Aa, ben, ben öyle kalkamam.
Nasıl kalkacaksın?
Böyle yuvarlana yuvarlana.
Derimiz kabarmaya başladı.
Bunlar hazır mı pişmeye şimdi?
Evet.
Bunun üzerine herhangi bir şey sürmeyeceğiz değil mi?
Sürmeyeceğiz.
Böyle fırına koyacağız.
Evet. Evet, fırına atacağız.
Alıp götürelim o zaman fırına.
Hadi.
Hadi götürelim.
Bismillah.
Bakalım. Ekmeklerimizi aldık. Şimdi fırınımıza doğru gidiyoruz.
Evet. Ekmeklerimiz
Bunların üzerine çiziyi niye attınız Emine Hanım?
Ekmeklerin kabukları kalkmasın diye deldik.
Delmeyince kalkıyor.
He.
Kalk, kabuk nasıl kalkıyor?
E, o üstünden ateşten kızanlar böyle yukarı kalkar.
Nasıl güzel yakabilmiş mi?
Yakmış. O yapar ekmekleri, ben yapmam.
Artık ben unumu eledim.
E, astı, astım.
Eleğimi de duvara astım.
Ne vereceğim var, ne evereceğim var. Ölüm, ölüm bekleriz.
Bittim. Aman Allah korusun, sağlık sıhhat versin.
Aa, tabii be kızım. Artık yok bizden bir şey.
Evet Emine Hanım, şimdi ne yapıyoruz?
Ekmeklerimizi fırına veriyoruz.
Onu o altındakiyle beraber mi?
Evet. Evet. Altındaki sacası.
Ne kadar sürecek bu ekmeğin pişmesi? Ama biz bir saat dayanamayız.
Bir saat. E, dayanacağınız.
Şimdi bunu görüp nasıl dayanacağız biz?
Bir saatten önce olmaz.
Olmaz.
Bekleyeceğiniz mecbur. Beklemezseniz yiyemezsiniz.
Yok, ben yemeden gitmem.
O zaman yiyin.
Yiyebiliriz değil mi? Yani biz kendimizi zorla davet ettirmiş gibi olduk ama. <laughs> Emine Hanım, siz ne yaptınız şimdi?
Fırını kapadım.
Fırının önünü kapattınız.
Ekmekleri pişmeye başladı.
O ıslattığınız bez ne işe yarıyor?
Bu şey hava almasın diye kapadım fırını.
Ha, hava almayınca daha çabuk pişiyor.
Hava almamız daha iyi pişiyor.
Ekmeklerimiz pişti. Şimdi fırından alacağız ekmeklerimizi. Nar gibi de kızarmış.
Kızardılar.
Vallahi harika gözüküyor teyzem.
Bakalım içi nasıl? Bu sefer puan verin.
Puan verelim.
Geçen sefer gelseydiniz puan alamazdı.
Geçen sefer yakmış mıydı?
Yanıktı.
Niye yakmış? Lafa mı dalmış?
<laughs> Çok kızdırmış.
Dedikoduya daldı.
Fırını çok kızdırmış.
Ha, fırını kızdı.
Ee, bu güzel olmuş.
Şimdi bu nasıl olmuş?
Bu çok.
Kaç puan vereceğiz geline şimdi?
Allah siz bilirsiniz.
Yok, puanı siz verin.
on puan veririz.
on puan veririz. Onu hak etti yani bu sefer.
Etti. Bu bizim.
Bu bizim. Biz bunu, biz bunu teyzemle ikimiz birlikte gideceğiz, oturacağız. Tereyağını süreceğiz, yiyeceğiz değil mi? Bu ikimizin sadece. Biz yemeğe gidiyoruz. Değil mi? Hadi gidelim biz yemeğe.
Hadi ben eve götürün bunu.
Bunu gidip içeride çıkaracağız. Biraz yapışmış bu çünkü. Yemeklerimiz hazır şimdi.
Evet, kesiyoruz.
Kesiyoruz. Yemeğe hazır.
Yemeğe hazır.
Dumanı üstünde.
Evet.
Mis gibi gözüküyor. Ye beni diye bağırıyor ekmek.
Evet.
Evet, biz ekmeklerimizi kestik şimdi.
Evet.
Yemeğe hazır.
Evet.
Ee, artık ekrandaki, ekran başında bizi izleyen izleyicilerimiz haklarını helal etsinler. Biz e, tüm Türkiye'nin, e, tüm Türkiye adına bu güzel ekmekleri tadacağız.
Helal olsun.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Afiyet olsun.
Sizler için bu hafta söylediğimiz gibi İnece'deyiz ve İnece'nin halkıyla birlikteyiz. Merhabalar dayı.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Vay saça bak abi, sen neyle besliyorsun bu saçı?
<laughs> Ya <laughs> yaş geçti artık, yaş işi.
Abi ne geçmesi daha kaç yaşında?
Ya be geçti be.
Dur reklam olmasın, gözükmesin yani.
Aa, ya, ya böyle olmaz ben.
Onun için diyorum. Kaç yaşındayız?
Ben mi?
He?
altmış yedi.
altmış yedi buçuk.
Ha.
Ama on sekiz buçuk gibisin dayı.
Ha, ha, öyle.
Bu enerjiyi nereden alıyorsun?
<laughs> Ya işte çalışıyoruz, ondan alıyoruz.
Çalışıyor.
Ha.
Peki bir şey soracağım.
Ha.
Ee, bura İnece denince ilk aklımıza ne gelmeli? Yani İnece'nin neyi meşhur?
Ha, İnece'nin her şey bu meşhur. Biberi, ba şeyi, her şey.
Peki İnece'nin en karizmatiği kim?
Heh.
En karizmatiği.
Vallahi ne bileyim ben de.
Sensin dayı sen. Bıyıkları kaldır gel. Tamam bıyıkların karizma anladık ya.
Kaldıralım bakalım. He, anladım bakayım.
Tamam anladık, karizma sensin abi ya.
<laughs> Dur adam parayı da almadı gider değil mi?
Abi gel parayı verelim. Para kaldı abi, para gel. Ee, buranın e, İnece'nin en karizması kim abi?
Sensin.
Sensin.
<laughs> Ben alayım.
Ya ben zaten karizmatım ama biliyorum, söylemene gerek yok.
Evet. Evet.
Delisi kim?
Delisi mi diyelim şimdi?
E, delisi kim?
Geze, kim gezdi?
Ben Türkiye'nin delisiyim, sen?
<laughs> Trakya'nın delisiyim ben.
<laughs> Oldu işte şimdi.
<laughs> Evet.
Peki bu domatesler nereden geliyor?
Bunlar dışarıdan. Bunlar sera. Buranın yerlisi değil bu.
Abi bu yerli. Peki şu üzümler?
Üzümler Kızılcıkdere'den.
Allahu Ekber, şunun güzelliğine bakar mısın? Allah Allah. Bunu yiyen ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Bunu yiyen buradan Kırklareli'ne kadar tek ayak üstüne koşuyor.
Evet.
Ölene kadar yaşıyor.
Evet doğru. <laughs> Tamam.
Vallahi billahi ya.
Tamam doğrudur.
Doğrudur değil mi?
Psikoloji.
Merhaba abi.
Merhaba kardeşim ya.
Sen neredesin?
Ben İnece'de oturuyorum.
İnece'de tamam da bir haftadır ben seni arıyorum.
Evet. Ha, ben de buradayım, sen gelsene Kemal Paşa'm var.
Ya arıyorum abi, yok dediler.
Dün Cuma'daydım ben, sen nerede gezerdin?
İsim neydi? İsim, isim neydi?
İsmim Recep Koca Bekir.
Ya dediler Recep amca var.
Var dediler.
Ben bir, bir buçuk haftadır, bir buçuk haftadır sizi arıyorum. İnece'nin en karizmatiği kim?
Ha?
İnece'nin.
Burada karışma varsa yok. Hepsi ceylan gibi çalışan bir kişi. Buyurun.
İnece'nin delisi kim?
Delisi mi? Yola çıktın akşamla gece saat on ikiden sonra gezersen bulursun.
Allah Allah.
E ben akıllısı burada kahvelerde gezer.
Akıllısı kim? İnece denince aklımıza ne geliyor?
Ha?
İnece.
Güzel yer demektir.
Güzel yer demek.
Tabii.
Ben seni arıyorum ya.
Yapma ya, teşekkür ederim.
Abi bir, ha, bir buçuk haftadır, buçuk bak bir buçuk haftadır İnece'deyiz. Niye? Sor.
Niye?
Buranın en karizmatiği sen misin?
Yok yok, teşekkür ederim. Değil öyle.
Kim?
Delisi yok bizim burada. Hepsi akıllı.
Akıllısı kim? Hepsi akıllı. Çok güzel.
Hepsi akıllı maşallah.
Peki e, İnece denince aklımıza ne gelmeli?
İnece deyince e, çalışkan insanlar, kendi işleriyle uğraşan insanlar, dürüst insanlar, yavaş insanlar.
Çok güzel. Peki.
Heh.
Belediye yavaş mı dedi?
Yavaş.
Niye yavaş abi?
Yavaş tabii.
Niye yavaş?
Hiçbir olay oluyor mu burada? Herhangi bir olay olmaz.
Ha yavaş dediğimiz yani sakin.
Sakin, efendi.
Efendi, beyefendi.
Tabii tabii.
Ha o anlamda söylediniz.
Tabii tabii.
Devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Görüşürüz.
Hayırlı günler, hayırlı işler.
Nasılsınız? Ne satıyorsunuz?
Biber, patlıcan.
Biber, patlıcan. Bunlar kendi üretiminiz mi?
Hı hı, kend tabii tabii.
Kendiniz ektiniz. Neler var biberin haricinde?
Kavun, karpuz var. Domates, çeşit.
Nasıl satışların, memnun musunuz?
Ya bu sene olmadı zaten. Susuzluk var.
Hı hı.
Barajda su, yağmurlar yok.
Yağmur çok yağmamış burada bu yıl.
Yağmadı, kışın da yoktu.
Hı hı. Ondan dolayı mı az oldu?
Evet.
Kavun var, karpuz var, biber var, domates var, patlıcan var.
Tabii çeşit.
Daha ne olsun?
Evet.
Nasıl pazarda satışlar iyi mi? Ne zaman kuruldu pazar? Saat kaçta?
Dokuzda açılış yaptı işte sabahta.
Ne kadar sattınız?
E işte anca birer, zaten köylü az. Hani birer çuval anca gidiyor burada küçük pazarı. Kazım Paşa Bahçıvan Sokak bizim. O yönden ya yani yolumuza hiç bakım yok. Herkes şeyde yürüyor, as- taşta yürüyor, biz çamurda yürüyoruz.
Belediye başkanımıza sesleniyoruz.
Evet.
Ee, neydi mahallemizin adı?
Kazım Paşa Bahçıvan Sokak Mahallesi'ne.
Ee, oraya acil yol bakımı vesaire. Ablamızın sıkıntısı biraz kırgınlığı varmış Sayın Başkanım.
Evet. Hı hı. Var var. O yüzden ya çamurda yürüyoruz yani.
Hüseyin Bey nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, sağ olun, iyiyiz biz de. İnece deyince öncelikle aklımıza ne gelmeli?
İnece deyince temiz hava önce. Yani temiz hava, e, organik yiyecekler. Şu gördüğünüz, çekimi yaptığınız yiyeceklerin e, çoğu bizim köyde yetişme.
Burada yetişiyor.
Evet.
Siz kendiniz yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Siz neler satıyorsunuz burada?
Ben e, sadece nohut ve e, kuru fasulye satıyorum. E, diğer e, çiftçilik işlerini yapmıyorum.
Siz üretiyorsunuz nohutla fasulye.
Evet, evet, evet.
Nasıl bu yıl mahsul?
Bu yıl e, önceki yıllardan daha iyi.
Gelir giderinizi karşılıyor mu?
Aşağı yukarı yani e, şimdi e, evet sıkıntılı, evet dediğiniz gibi e, ama ben e, elimden geldiği kadarıyla peşin alışveriş yapmaya çalışıyorum.
Çiftçi bu konuda biraz e, muzdarip çünkü.
Gübreyi, mazotu, ilacı. Yani zaten dar bir çerçevede oynadığım için oyun alanım. Onun için peşin yapmaya çalışıyorum. Çünkü faize çalışmak istemiyorum.
Peşin alıyorsunuz, peşin satıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Nasıl pazarda bugün satışlar iyi mi?
Bugün normal, evet, bugün normal. Yani şehirde belki daha iyi olabilir ama
Ne kadar nohutun kilosu?
nohudu on dört liradan satıyorum şu anda.
Fasulye?
Fasulye de on dört.
İkisi de on lira.
Tabii ama fasulye daha çıkmadı. Şu anda yeşil.
Ha.
Daha hasat edilmedi.
İşsizlik sıfırmış, öyle duyduk biz.
Yani işsizlik sıfır gerçekten, e, bir çalışmaya bir kişi lazım deseniz <laughs> bulamıyoruz.
Bulamıyorsunuz işçi diyorlar.
Evet, evet bulamıyoruz.
Evet öyle duyduk. Biz de şaşırdık. Hani genelde iş bulunmaz ama burada işçi bulunmuyor.
Evet, evet. Evet, bulunmuyor maalesef.
İş sahanız geniş.
İş sahamız yani çiftçilik olarak, yani şimdi şurada iki üç tane fabrika var. Oralara da gittiniz mi bilmiyorum.
Evet gördük.
Belediye başkanımızın e, e, teşvikleriyle işsizlik aşağı yukarı çözüldü yani. Yüzde seksen doksan civarında çözüldü.
Fabrikalar yokken ne yapıyorlardı?
E, fabrikalar yokken kahvede oturuyorlardı yani.
<laughs> İşsizlik.
Çoğu da kadın, e, kadınlar daha çok çalışıyorlar yani bu E, süt ve süt ürünleri üretim üzerine. E, bir de burada şey var. E, et kombine tesisleri var. Orada da ağırlıklı kadınlar çalışıyor. Yani işsizlik böyle çözüldü. Daha önce evde oturuyordu kadınlar.
Köy T V izliyor musunuz?
İzliyoruz tabii.
Köyde hayat var.
<laughs> Evet.
Köy T V'yi izlemeye devam edin artık.
Evet, evet izlemeye devam ediyoruz Köy T V.
Devam.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık buraya kadar geldiğiniz için.
Burada genelde insanlar kendi bahçelerinde üretiyorlarmış.
Üretiyorlar ama ben yaşlıyım.
Siz yaşlısınız. Gelin kız yok mu?
Yalnızım. Var ama hepsinin evi ayrı.
E onlar yetiştirsin, siz yiyin.
Onlar da başka işlerde.
Ha.
Kimisi işte, kimisi fabrikada. Ben de kırk, ben kırk, ben Kırklareli'nde oturuyorum.
Evet, burada fabrikalar varmış e, bayanlara yönelik.
Yazdan yaza burayı kaçıyoruz. İyi, hastalık niyeti.
Ama buralı, buralısınız.
Buralıyım, buralıyım.
Peki nasıl İnece'de hayat? Nasıl gidiyor?
Vallahi yavrum hayat ne bileyim nasıl diyeyim. İyi olana iyi, kötü olana kötü.
Siz iyi misiniz?
Buna şükür.
Buralı mısınız?
Yani burasının geliniyim. Buralı değilim, evet.
Gelinisiniz.
<chuckles> Lüleburgaz'da oturuyorum ben normalde de bugün buraya geldim, pazara denk geldik şu an.
Nereden geldiniz? İnece'ye gelin mi geldiniz?
Evet.
Nasıl İnece'de hayat?
Ben burada yaşamıyorum. O yüzden Lüleburgaz'da yaşıyorum.
Lüleburgaz'dan. Misafirliğe geldiniz.
Evet, kayınvalidemlere geldik.
Peki gördüğünüz kadarıyla e, İnece'de nasıl hayat? İnsanlar memnun mu?
Hiçbir fikrim yok gerçekten, ben sadece böyle birkaç saatliğine gelip gittiğim için.
İnece denince aklımıza ne gelmeli?
Huzur gelmeli.
Huzur.
E, köy hayatı sonuçta. Arkadaşlık gelmeli. Ama tabii kalmadı artık. Herkes e, köyde iş hayatı olmadığı için fazla. Gerçi son beş altı yılda biraz ufak da olsa bir gelişme var köyümüzde.
Biz, evet biz onu duyduk.
E, yani evet işte son beş altı yıldır böyle bir imkan doğdu.
İşsizlik yokmuş burada.
Gençler açısından en azından köyü terk etmiyor.
Nasıl doğdu bu imkan?
E, belediye başkanımız sayesinde oldu. İşte birkaç şey kuruldu, tesis kuruldu.
Hı hı.
E, onun sayesinde işsizlik ortadan kalktı diyebiliriz kısmen.
İşsizlik ortadan kalktı. Biz İnece'nin karizmasını arıyorduk ki sizi gördük.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İsminizi öğrenebilir miyim?
Eyüp Göl.
Eyüp Bey, e, dolaşıyorduk biz de pazarda. İnece'nin karizması kim, nerededir diye. Geçerken gördük, biz karizma olarak sizi seçtik.
<laughs>
İnece denince aklımıza ne gelmeli?
İnece, şimdi daha öncesinde dediğim gibi uzun süredir buraya gelip gidiyorum. Ee, Edirne'ye de gidip geliyorum. Ama burası daha hoşuma gitti. Buraya yerleşmek istedim.
Bir koltukta iki karpuz taşınır mı?
Taşınmaz derler ya atalarımız. Taş...
Taşıyabiliyor musunuz? Bir alın, bir deneyin.
Ama kırılırsa parasını senden alırım.
Tamam, biz...
Olacak sanki bak. Taşınıyor.
Bak oldu, taşınıyor. Tamam, biz e, kırmadan onu yerine bırakalım yavaşça.
Kırarsan parayı alırım bak.
<laughs> Evet, kırmadan koymayı da başardık. Nereden alıyorsunuz, nereye satıyorsunuz?
Bu Kavakdere köyünden Süloğlu'na giderim, buraya gelirim, Dolan köyüne giderim. Her köylere, pazarlara koşuyoruz.
Nerelisiniz aslında?
Buralıyım.
İnece, İnecelisiniz.
Tamam.
Peki İnece denince aklınıza ne gelmeli?
Ne gelecek de? Meşhur bir çamlımız var. Ya, iyi yerimiz güzel de. Kafaya adam. Al bir çerdeğe git, git Kırklareli'ne gir ara sokaklara. Bağlattım çerdeğe benim, tamam mı? Çal buradan git Kırklareli'ne. Sıkıntımız var da başka bir şey yok yani.
Başka bir sıkıntı.
Yok onu da alacağım ben de. O. De Allah'tan kimse çarpmamış, tamam mı? Öldürmemiş kimseyi.
Hmm.
Bir eşeğe daha hala bir çerdeğe üstünde. Nasıl sıkıntılı olmayayım ya? Sen olsan olur tabancayı vurursun adamı. Yere saat üçte al. Bir çerdeğe hala Kırklareli'ne git. Hiçbir televizyona bakmıyorum. Hani bakmayayım derken yanlış anlama. Bir Halk T V dengeli tamam mı?
Halk T V, evet. Biz programımız orada da oynuyor zaten.
Ya.
Halk T V ve Köy T V.
Ya kardeşim zaman da yok, tamam mı? Geçen akşam gittim Süloğlu tarafına. Bir akşam orada yattım. Devesi gün Süloğlu pazarına girdim. Hani öyle bir lüksümüz de yok.
İçeri hikayesini bir anlatın hele.
Ya gece saat üçte almış buradan dörtte.
Ha.
Çekmiş kafayı. Binmiş ona taksi gibi gitmiş Kırklareli'ne. Gitmiş evinin yanına girmiş. Arabadan arabaya çarpmamış, tamam mı? Sabahleyin beni geldi kurtarıcı sahibi, abi dedi, bir çerçeve anlar mısın dedi. Bir çerçeve var. Yedi emine geçeceğiz. Dedim, dostum anlarım ama pazara gitmem lazım. Bir baktım önden trafik arabası, arkadan kurtarıcı, benim içeride geçer. Düştüm peşine. <laughs> Gittim polise dedim, dostum bu makine benim. <laughs> Abi dedi nasıl oldu? O arada giderken telefon ettim ama bir gün bana yardım eden bir çocuğa. Abi dedi yedi eminde makine rahat ol sen dedi, başka alırsın dedi, tamam mı?
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir şey değil kardeşim, ne demek.
Nereden geliyorsunuz?
Kırklareli merkez.
Merkezden geliyorsunuz.
Evet.
İnece çok güzel değil mi?
Evet, güzel. Eşim buralı zaten. Ben kendim köylerindenim de eşim İneceli.
Ha öyle mi? Evet, bu e, Çamlık'ta çok güzel.
Evet.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi, iyi.
İyi.
İşte ihtiyarlıkla uğraşırız.
Sen mi ihtiyarsın?
E tabii ben ihtiyarım.
Sen daha on sekiz buçuksun.
<chuckles> Ah vallahi nerede on sekiz? seksen.
Maşallah hiç ya, sen on sekiz buçuk gibisin.
Tabii.
seksen de maşallah.
Tabii. Evet.
E, nasıl İnece, güzel mi?
Güzel. İnece güzel.
Siz İneceli misiniz?
İneceliyiz.
Çok güzel. Gerçekten çok şirin güzel bir kasabanız var.
Tabii, tabii.
Ne yersiniz, ne içersiniz?
Güzel.
Burada hayat nasıl?
Çok güzel. Çok güzel tabii.
Çok güzel değil mi? Peki başkan çalışıyor mu, belediye başkanınız?
Çalışır başkanımız. Her tarafını şey gibi yaptı.
Öyle mi? Ne gibi?
E, temiz, her tarafı beton döküldü. Topraktan giderdik. Şimdi toprağı çamurdan kurtardı.
Çamurdan kurtardı diyorsun. Piknik yerimiz güzel.
Tabii, tabii güzel.
Sen izliyor musun Köy T V'yi?
İzlerim.
Heh, köyde hayat var diyoruz.
Bakarız. Tabii. Tabii.
Sana abla diyebilir miyim?
Olur, niye olmasın?
Benim hiç ablam olmadı. <laughs> E, ablam, e, sen nasıl değerlendiriyorsun?
Olsun, ne yapalım.
Gerçekten çok güzel bir, e, şirin bir kasabanız var.
Ben de yirmi altı yıl oldu geleli buraya. Buradan başka bir yerde yaşayamam diye düşünüyorum.
Nereden geldin abi?
Koyunbaba köyünden buraya geldim ama yirmi altı değil ama
Çok uzak yerden gelmişsin. Ben de sanki ta Gaziantep'ten gelmişsin.
şimdi şöyle yani diyeyim.
Ee, karşı mahallede bile yaşayamam diyorum yani. Şeyimi seviyorum, semtimi seviyorum yani. Ben Edirne Caddesi'nde yaşıyorum. Hoşuma gidiyor, güzel.
Peki, Mahallen güzel.
Ee, mahallem güzel. Köyüm güzel, yaşayabilirim yani buralarda, seviyorum.
Ee, Başkan Bey'in peki hizmetlerinden siz memnun musunuz?
Memnunuz, daha ne olsun, o kadar olur. Her şeyi yaptı, o kadar olur. Herkes o kadar yapsa keşke.
Tek mi oynuyorsun sürekli?
Yok, hayır.
Yok, ilk defa böyle benden uzun boylu biriyle röportaj yapıyorum.
Eğimden dolayıdır muhtemelen.
Boyunuz, boy kaç?
bir seksen üç.
Aynıyız.
De aynı işte. Eğimden dolayı.
Şöyle yan yana gelelim. Evet.
Belki daha
Aynı mı oldu?
Şöyle biraz daha yana geleyim de çukurda kalmasın en azından.
Şimdi o zaman bir santim fark var. Ayak, ayakkabısı topuklu da. <laughs> Ya espri yok. Ee, abi nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Nasıl, e, buralı mısınız? Buradan mı?
Değiliz.
Nereden geliyorsunuz?
Kırklareli merkezde oturuyoruz ama buraları değiliz.
Nasıl, İnece'yi nasıl buluyorsunuz? Bu Çamlı'yı nasıl buluyorsunuz?
İlk defa geliyorum ben buraya.
Allah güzel mi peki?
Güzel, güzel, güzel.
Gördüğün kadarıyla başkan çalışıyor mu?
Başkan temizlik açısından bakıldığı zaman çevre düzenlemesi falan güzel yani sonuçta biz diğer bir başka yerlere de gidiyoruz. Bir bakım pikniğe de gidiyoruz bir şekilde. O bakımdan güzel bir yer.
Kırklareli'den geliyoruz.
Ne iş yapıyoruz?
Burada üniversitede çalışıyorum kendim, öğretim elemanıyım.
Evet. Ee, çok güzel. Peki siz nasıl buldunuz burayı?
Burayı çok seviyoruz. Arkadaşlara da ben tavsiye ettim. Daha önce bir kere daha, gelmiştim.
Daha önce geldin.
Daha önce gelmiştim. Çok nezih bir yer, sakin, güzel. Genellikle de çevre bakımlı.
Ve gençler merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
Ege ben.
Ege nasılsın? Çok güzel gözlerin var.
Sağ olun, iyiyim.
Ne güzel pikniğe geldiniz.
Aynen.
Güzel değil mi bu Çamlık?
Güzel.
Köy T V.
Köyde hayat var.
Anadolu Gezginleri reklamlardan sonra devam edecek.
Çiftçimizin kazancına can suyu veriyoruz.
Hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam edecek.